Maşallah maşallah.
Nasılsınız?
Bin kere maşallah.
İyisiniz?
Seviyoruz sizi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok seviyoruz başkanım.
Dua edin inşallah.
Ramazan ayını yoğun bir çalışma takvimiyle geçiren Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, gündüz gerçekleştirdiği esnaf ziyaretlerinin ardından iftar ve sahurda da gençlerle bir araya gelerek Ramazan bereketine ortak oldu.
İnşallah.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İlk olarak Kılıç Arslan Mahallesi Eski Sille Caddesi'nde esnaf ziyaretleri gerçekleştiren Başkan Pekyatırmacı, vatandaşlarla sohbet ederek onlardan gelen talep ve önerileri de dinledi. Daha sonra AK Parti Gençlik Kolları'nın düzenlediği iftar programına katılan Pekyatırmacı, ardından da TÜGVA bünyesinde bulunan dört terim öğrenci yurdunda sahur programında gençlerle bir araya geldi.
Ee, bugün genç arkadaşlarla beraber olduk.
Ramazan ayının bereketinin her yerde hissedildiğine dikkat çeken Başkan Pekyatırmacı, Ramazan-ı Şerif gerçekten bereketin, samimiyetin, birliğin ve beraberliğin çok başka hissedildiği mübarek bir zaman dilimi. Biz de sahada çalışmalarımızı sürdürürken bu bereketi ve güzelliği yaşayarak görüyoruz. Hemşehrilerimizle daha çok birlikte olmaya gayret ettiğimiz bu zaman dilimlerinde gündüzü ve geceyi hemşehrilerimizle birlikte geçirerek onların Ramazan coşkusuna ortak oluyoruz. Milletimizin temel dinamiği olan birlik ve beraberlik ruhunun hiç azalmadan daim olması en büyük duamız ifadelerini kullandı.